Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pyraminx çözmeyi göstereceğim. Pyraminx çözmek normal Rubik Küp çözmekten kat kat daha iyi. O yüzden benim tavsiyem, bence uğraşın Pyraminx için. Bence dinleyin bu tavsiye ama şaka bir yana, önceki Rubik Küp yaptığım şaka videosu gibi değil. Gerçekten öğreteceğim. Şimdi böyle karıştırarak başlayalım yavaştan. Kenarları da. Sabırlı biri değilseniz bu video için sabredin bence. Diğer arkadaşlarınıza artistlik yapmak için havalı olur. Şimdi bu videoya bakmadan biraz kendiniz uğraşsanız da yaparsınız diye düşünüyorum ben. Tamam. Yeterince karıştırdık galiba. Şimdi bir renk seçin. Çok kullanılan bir renk olduğu için ben maviyi seçiyorum. Şimdi şu üç parçayı doldurmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi burayı çevireceğiz ve burada bir mavi var. Burayı çevireceğiz. Burada var mı? Burada yok. O yüzden bu tarafı deneyelim. Gördüğünüz gibi üç tarafta da mavi var. O yüzden üçünde de var. İpucusunu alabiliriz hızlı yapmak için. Burayı yaptık. Sonra bunları çevirin mavi olana kadar. Bunu da yaptığımıza göre şimdi biraz zor bir iş. Buradaki parçayı buraya koymamız lazım, değil mi? Sarı, mavi ve sarı, mavi ama burada sarı, yeşil var. Nasıl yapacağız? Bunu ileri uzatacağız. Ve gördüğünüz gibi bunu buraya çevirdiğimizde gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ne yapacağız? Geri aşağı çevireceğiz. Gördüğünüz gibi burası oldu. Burada yeşil mavi var. Yeşil mavi burada. Ama burada mavi kırmızı var. O yüzden ileri aşağı, yani onu yapın işte. Yine aynı şekilde ileri sol aşağı. Evet, bunu yaptık. Şimdi şu renklere uyacak şekilde bunu çevirin. 1, 2, tamam. Şimdi iki tane çift şeyimiz kaldı. Bunu da önceki öğrettiğim taktikle rahatça yapabiliriz. Kırmızı yeşil nerede? Kırmızı yeşil burada. Bunu sol, target'ı buraya aldık. Pardon, aim'i buraya aldık. Target yukarı. Sonra aim shootlayalım. Ben böyle diyorum. Yani nasıl dersiniz artık. Ve burayı yaptık.
Sonracığıma target yukarı, aim shoot ve aşağı. Ve son olarak da bam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Hızlı bir örnek çözüm daha yapayım hemen. Bunları karıştırayım. Ama Pyraminx çözmek çok eğlenceli ve çok rahatlatıcı, hem de çok da böyle bana göre uyku getirici. Güzel bir Rubik küp bu. Küp, küp değil. Piramit işte. Bu sefer ne yapalım? Sarıdan yapalım. Örnek çözüm. Arkadaşlar bir de şöyle olduysa onu dışarı atın. Sonra yine aynı algoritmayla yapın. Biraz karışık. Ama yaparsınız bence. Evet, bu kadar basit. Evet, videoyu beğendiyseniz size kalmış, like atıp abone olmayı unutmayın. Pardon, pardon. Tamam, videoyu beğenmediyseniz de olmayabilirsiniz. Beğendiyseniz de olmayabilirsiniz. Ama işinize yaradıysa ve istediğiniz zaman böyle bunu kullanarak deneyin çözmeyi ve çözebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.